Merhabalar, Mevlana'nın Kedisi kitabımız. Beğenmediğim kitaplara özetle başlamıyorum. Ama bu istisnanın sebebi sadece ama sadece Mevlana'ya hürmetten dolayı. Zaten bir kitapta Mevlana geçiyorsa işte onun hayatından, sözlerinden, mesneviden filan da bir iki alıntıyla kitap hemen ortalamanın üzerine çıkıyor. Bu kitap da bunun tipik bir örneği zaten. Neyse, şimdi eleştiri kısmını sona bırakalım. Kısa bir özet geçelim önce. Fareler sayesinde başladı hikayemiz. Tanrı, Nuh'un gemisine her canlıdan bir dişi ve bir erkek almasını istediğinde bir de şart koymuştu. Gemideki canlılar asla çiftleşmemeliydi. Böylelikle gemideki canlı sayısının sabit kalması amaçlanıyordu. Ama fareler bu kurala uymadı. Üremeye başladılar. Çoğaldıkça çoğaldılar ve akabinde her yeri kemirmeye başladılar. Bunun üzerine Tanrı Nuh'a git aslanını sev dedi. Hazreti Nuh'un aslanın başını sevmesiyle beraber aslanın alnından kediler çıktı ve gemideki farelerin sayısı azaldı. Böylelikle gemi de içindeki canlılar da kurtuldu. Böyle başlıyor hikaye. Mary İran kökenli bir ailenin kızıydı. Hiç mavisi kırmızısı olmayan hayatı karalar içinde geçiyordu. İlk dondurmayı on yedi yaşında yemişti. Hayatı okumak ve öğrenmekten ibaretti. Yaşıtlarıyla diyalog kuramıyordu. Baba zaten dayanamayıp her şeyi bırakıp evden ipini koparır gibi kaçmıştı. Mary ise kuleye kapatılmış prenses gibi aç açıkta kalmamak için Sandra denen kendisini doğurmaz olasıca kadının evinde yaşıyordu. Annesi matematik öğretmeniydi. Mary'nin hayatını o doğmadan hazırladığı bir çizelgeye göre şekillendirmişti. Onu öyle pasifize etmişti ki elinden iş gelmez, kanatları uçmaya uçmaya körelmiş, uçabilecekken kısmetini yerde arayan bir kuş gibiydi. İçindeki kocaman, uçsuz bucaksız bilinmezlikler okyanusunun ortasındaki gemide taçsız bir prenses gibi yardım çağırıp yönünü bulmaya çalışıyordu. Edebiyat, yazarlık bölümü öğrencisiydi. Annesinin hesabına göre dünyaca ünlü bir yazar olup kırıp dizini evde annesinin gözünün önünde olacaktı. Ama annesi bir konuda hata yaptı. O kadar çok okudu ki okuduğu romanlardan farkındalık sağladı ve artık dayanamıyordu. Kendi ayakları üzerinde durmalı, hayatını yaşamalı, gerçek aşkı tatmalıydı. Annesinden gizli, ölen anneannesinden kendisine kalmış olan evinin anahtarını çıkardı. Polis ve savcılıkla görüşüp arkadaşının avukat olan annesinden gördüğü destekle evden ayrılıp anneannesinin evine yerleşti. Evde her yerden huzur ve sevgi fışkırıyordu. Gördüğü bir kedi tablosundan çok etkilendi. Anneannesinin odasında üstü gül desenleriyle işlenmiş bir sandık buldu. Sandığı açtığında kendisine bırakılmış bir mektup, biraz para, kitap, notlar vardı içinde.
Mektupta insan neyi görürse onu yaşar. Kendisine söylenenlere karşı da hep duvar örer. Anneni yadırgama. Onun halinin sebebi de benim. Olduğu gibi yaşa hayatı. Kabul et diye nasihatları, sevgisini anlatıyordu. Gördüğü rüyalarda tanışıp kitap haline getirdiği Mevlana'nın kedisi Müezza'nın hikayesinden bahsetti ve son isteğinin bu hikayeyi okuması ve Mevlana ile buluşması için Konya'ya gitmesi gerektiği oldu. Ve Mary içindeki kartalın kanatlarını açtığını hissederek Konya'ya yola çıktı. Konya'nın toprak genişliğini görünce Mevlana'nın kalbinin büyüklüğünün teyidi olduğunu düşündü bunun. Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat tarafından hediye edilen gül bahçesi olan Mevlana'nın babasının, kendisinin, ailesinin mezarının olduğu türbeyi, Kubbe-i Hadra'yı ziyaret etti. Mevlana'nın torunu Esin Hanım ile tanışıp Mesnevilik, sema ayinleri, Şems ile olan gönül dostluğu, dünyanın Mevlana'ya olan ilgisinden, saygısından bahsettiler. Otele döndüğünde anneannesinin Mevlana'nın Kedisi kitabını okudu bir solukta. Müezza Hazreti Muhammed'in kedisiydi. Uhud seferi sırasında önlerine siyah beyaz bir Habeş kedisi çıkınca askerlerin güzergahını değiştirmiş, dönüşte de kediyi sahiplenmişti. Peygamberimiz kedilere çok düşkündü. Hatta peygamberin parmaklarının izleri hala pek çok kedinin alnında dört koyu şerit halinde görülebilir. Peygamberimiz kedinin sırtını sıvazladığından kediler asla sırtları üstüne düşmezler. İşte Mevlana Hazretleri de gül bahçesinde bulduğu anne ve yavru kedilere sahip çıkar. İşi için şehirden birkaç haftalığına ayrılmak zorunda kalınca emanet bırakıldığı kadın tarafından biri hariç yavrular alınıp ona buna verilir. Anne kedi mama bulmak için döndüğünde yavrularını göremeyince bir daha dönmemek üzere onları aramaya çıkar. Burada köşede tek başına unutulmuş olan yavru kedinin ahı, laneti, bedduası devreye girer. Annesinden ve kardeşlerinden ayrılmalarına sebep olan kadın düşüp yığılıp kalır ve ölür. Mevlana döndüğünde tek kalmış olan yavru kediyi yanından hiç ayırmaz. Müezza artık evin kedisi olmuştur. Sahibine o kadar bağlıdır. Öyle çok sevmektedir ki onu. Mevlana öldüğünde kabri başında yemeden içmeden bekleyip sahibine kavuşmuştur. Mevlana'nın kızı kediyi Mevlana'nın mezarına yakın bir yere defneder. İşte bu aldığı dersler ve aydınlanmalarla annesini de affedip geri döner Mary. Evet, yazar sosyal medyada e, aktif, Hürriyet'te de yazıyordu bildiğim kadarıyla. E, bir de bu işte meditasyon, burç, kişisel gelişim işlerini falan koşturuyor. E, kendi adıma minnet etmediğim, değer vermediğim şeyler. E, belki bilgim olmayışındandır. E, kişinin kendisini motive etmesi, işte kendini dinleyip farkında olması için hani mumlar, ritüeller, bu tütsüler, müzikler e, gerekli mi bilemeyeceğim. Şimdi kitap akıcı, yormuyor da anlatımı. Bilgilendirme de var ufak tefek ama bu bilgilendirmeler hani benim beklediğim, umduğum ya da işte bir şekilde ulaşması güç bilgiler değil ve müezzanın o hikayeleştirilmesi de e, Pek tatmin etmedi beni. Hani Mevlana'nın işte yüceliğinden, onun kerametinden, büyüklüğünden bahsediyor çokça. E, tamam da bunlar zaten sabit. Hani yani özgün bir anlatım öyle pek bulamadım hikayede. Ee, örneğin nasıldı işte Elif Şafak'ın Aşk kitabında işte bilgiyi hikayeye böyle nakış gibi işleyip veriyordu. Ee, ve onun bize nasıl geçtiğini anlamıyorduk ama bu kitapta biraz e, kolaya kaçmak olmuş bence. İşte Mevlana'nın torunuyla sohbet ve onun ağzından birebir bilgiyi aktarması yani basit geldi biraz. Ee, zaten iki yüz otuz sayfalık bir kitap. Bunun da işte ilk yüz otuz sayfasında Mary'nin hikayesini dinliyoruz. İşte ne kadar despot bir annenin nezaretinde esir hayatı yaşadığını, o evden anneannesinin evine geçişi hani bize döne döne yüz sayfa işte onlarca paragraf ve betimlemeyle anlatılıyor. Yani mübalağasız aynı anlama gelen, işte hikayenin akışında da hiçbir şeyi değiştirmeyen onlarca paragraf var bence. Yani zannedersiniz ki yazarken çalıştığı müsveddelere kıyamamış, onları da eklemiş kitaba yazar. Bir de Mevlana'nın misafiri olduğu, işte Mary'i beklediği vurgusu yapılmak istenmiş ama e, bu da bence çok çocukça, işte safça, hatta komik olmuş e, biraz. İşte ne bileyim e, yeri göğü yıkan e, sağanak yağmurun duracağından işte Mary'nin e, emin olması, işte türbeye yakın, hep dolu olan e, bir otelde altı ay evvel yaptırılan rezervasyonun e, Mary tam aradığında tesadüf ede eseri e, iptal edilmiş olması. Yani fantaziye karşı olduğumdan değil de olmamış olağanüstülük, doğal saf gelmedi bana, biraz zorlama olmuş yani. Bir de Mary'nin Mevlana'dan işte türbeden etkilenmesi, işte ağlaması, büyülenmesi var. Yani ne kadar Mevlana aşığı olursa olsun işte dönüp dönüp çok büyük bir abartıyla anlatılan, yani abartıdan ziyade işte saf doğal değil yani. Hani ne bileyim işte gelmiş daha ilk gece işte otelin odasından türbeyi görüyor. İşte donup kalıyor, işte büyülenmiş gözlerle saatlerce ağlayarak işte e, izliyor, içi sızlıyor. E, Allah'tan işte gece türbenin ışıkları kapatılıyor da e, uyuyabiliyor. Kısacası demem o ki e, bana doğal saf gelmedi. Olması gerektiği gibi yazmaya çalışmış. Bu gerekliliğin yapmacıklığı da ayan beyan ortada bence. Kurgu da öyle çok ahım şahım değildi. Ama işte içine biraz Mevlana'nın işte hayatını, sözlerini serpiştirince hani hiç kıymet vermeyeceğin makarnaya bile e, işte İtalyanlar üç beş sos bir şey ekleyince olduğundan e, daha lezzetli olur ya.
İşte kitap da biraz o hale gelmiş. Hani o lezzetini biraz Mevlana'ya borçlu. Yani aslından bir parça kopup biraz lezzetli hale gelmiş kitap Mevlana Hazretleri sayesinde. Mevlana'yı okuyun tabii, anlayın ama bunun için tavsiye edeceğim bir kitap e, değil. E, maalesef bana hayal kırıklığı ve zaman kaybı oldu. Görüşmek üzere, hoşça kalın.